Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum uzun zamandır yoktum. Ee, bir takım işlerim vardı. Okulla alakalı derslerim falan vardı. Bir de karantina sürecinde de pek e, aktif olamadım. Çünkü karantina sürecinde de başka işlerim vardı, onları hallettim. O yüzden beş ayın ardından herkese tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar bayağı mesaj aldım ben. Bayağı yorum geldi bu konuyla alakalı. Nasıl video atılır YouTube'a? Ondan sonra etiketler neye göre konur? İşte kitap, e, kapağı nasıl yaparsın? Video kapağı. Ondan sonra değişik değişik bu tarzda yorumlar geldi. Ben de artık dedim bununla bir başlayayım ben. Şimdi arkadaşlar sizlere nasıl video atılır YouTube'a onu göstereceğim öncelikle. Şimdi, şimdi bir tane diyelim bir videoyu çektiniz. Şimdi videoyu buradan video yükle diye tıklıyorsunuz. Ondan sonra gelen videoda buradan mesela hangisini çektik diyelim, ben bugün bir video çektim. Onun editlemesini yapmadım gerçi de. Silmedim mi? Ha. Mesela arkadaşlar buradan dosya seçeceğim. Atıyorum. Şu dosyayı seçtim diyelim. Dosyayı seçtik. Ondan sonra başlık koyacağız. İşte başlığın adı ne diyeyim? YouTube'da nasıl video atılır? Mesela bu başlığın daha şey olmasını istiyorsanız, belirleyici olmasını istiyorsanız Ünlem falan koyacaksınız. Ya da ne bileyim şöyle yapacaksınız. Büyük harf yazacaksınız. Falan filan. Ünlem koyacaksınız. Böyle dikkat çekici bir başlık olabilir yani. Onu düşünürseniz çok iyi. Ondan sonra arkadaşlar açıklamaya işte video hakkında kısa ama detaylı bir açıklama yazacaksınız. Yazdıktan sonra en önemli kısmı ise şu: videoya etiket yapmak. Yani ona da geleceğim. Hayır çocuklara ne demiş? Bu video çocuklara özel mi? Hayır değil. Ya da evet çocuklara da özel diyebilirsiniz. Gibi gibi. İşlem sonlandı. Sikeceğim bunu. Evet, videomuz sağda yüklene duruyor. Videonun ismi işte arkadaşlar ne diyeyim? YouTube'den nasıl para kazanılır? Nılır. Şöyle ünlem, büyük büyük harf falan kullanırsanız daha iyi bence. Bazı videolar için geçerli tabii bu. Her video için geçerli değil yani büyük harf. Böyle damga vursun gibi bir şey istiyorsanız, yani böyle baskın bir e, başlık olsun istiyorsanız böyle şeyler yapabilirsiniz. Ama işte tabii videodan videoya değişiyor bu olaylar. Ondan sonra arkadaşlar açıklama kısmına geldik. Açıklama kısmına bakıyorum. İşte videonun e, detaylı ve açıklayıcı bir e, açıklama olursa. Evet arkadaşlar, açıklama kısmına geldim. Burada yazıyoruz. Başka bir bok yazmıyorsun ama yazıyoruz sadece. Allah Allah. <coughs> Ee, açıklama kısmına geliyorum arkadaşlar. Açıklama kısmında kısa ve öz, yani video hakkında kısa ve öz e, açıklamalar yaparsanız daha iyi olur. Artı Instagram adresinizi yazarsınız. Artı kanal e, U R L'sini yazabilirsiniz. Artı işte Twitter adresinizi yazarsınız.
Gibi gibi. Ondan sonra şöyle aşağılara iniyorum. Tabi burada başlık küçük resimler yükle var bir de arkadaşlar. Şimdi bir normal videodan resimler var. Bir de küçük resimler var. Atıyorum ben gireyim şuraya. İşte benim logolar vardı birkaç tane. Onlardan bir tane atayım. Mesela bu. Güzel bir logo yapıyorsun. Böyle kapak olarak koyabiliyorsunuz yani arkadaşlar. Artı oynatma serilerine bakıyor. İşte listeler var. E tabi koymak zorunda değilsiniz gibi. Yani bu her kanalın ayrı bir listeleri var. İşte benim listem Minecraft, P U B G Lite gibi, yani Epic Cry, şey Epic Craft gibi gibi yani. Bu videolarla alakalı. Benim çektiğim önceki videolarla alakalı bir şeyler bunlar. Şimdi buradan ileri dedim ben. Şimdi diyor ki bu video çocuklara özel mi? Zorunlu mu? Zorunlu bir şey. Bunu yapmak zorundayız. Şimdi yasal açıdan konum, yasal açıdan konumumuzdan bağımsız olarak çocukların çevrim içi gizliliğini koruma yasası altında YouTube'un belirlemiş olduğu bir, e, çocuklara özel mi değil mi şeyi var. Evet, çocuklara özel diyorsun. Ne demek bu? Yani çocuklar da izleyebilir. Her yaş grubu izleyebilir. Ama hayır dersen hassas içerik. on sekiz yaşının altındaki çocuklar izleyemez gibi. Ondan sonra başka ne varmış? İniyorum aşağıya. İleri diyorum arkadaşlar. Bitiş ekranı ekle diyor. Kart ekle diyor. Şimdi buradan ekleyelim. İleri diyorum. Gizli, liste dışı. Burada da videonun, e, ne zaman geleceğini, e, gizli mi yayınlanacağını yoksa herkese açık mı yayınlanacağını planlıyorsunuz. E, herkese açık yapıyoruz. Buradan geriye gidelim. Buradan bitiş ekranı almamız gerekiyor. Bunları neden yapamıyoruz, ekleyemiyoruz? Onu anlamadım ben. Yani.
beş aydır ben de yoktum. Bayağı değişmiş. Gerçekten de. İndim aşağıya arkadaşlar. Etiketler kısmı. Yani burada etiketlerden maksimum, maksimum altı yedi tane etiket yapın ve video ile alakalı olsun. Atıyorum ben ne yapıyorum? Nasıl video atılır? Nasıl video atılır dedim. Bu birinci. Ondan sonra ikinci başlık, yani konuyla alakalı olması lazım. Yoksa, e, YouTube şey yapmıyor, öne çıkarmıyor videolarınızı. Burada da bilginiz olsun. Yazdım, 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 yazdım. Ne oldu? üç, altı. Eğer ben on beş yirmi tane yapabilirim yani. Yazabilirim. Lakin YouTube pek şey yapmıyor bunu. Desteklemiyor. Yani videonuz öne çıkmıyor. Daha konuyla alakalı, videoyla alakalı bir etiket olsun. Çok önemli çünkü burası etiketler kısmı olmazsa yani videonuzu izleyen olmaz. O derece söylüyorum. Çok önemli. Üstüne basa basa söylüyorum yani. altı yedi tane olur, sekiz tane olur. İşte ama yedi sekizi geçmeyin arkadaşlar. Olabildiğince geçmeyin. Açıklayıcı olsun, konuyla alakalı olsun, vi-, e, içeriğinizle alakalı bir etiket olsun. Yani şöyle atıyorum işte YouTube'dan nasıl YouTube, YouTube'a nasıl video atılır konsepti başlığında işte dolar yazarsanız bu olmaz yani. Bu, bunu YouTube'da desteklemiyor. Ona göre işte sizin, e, öne çıkma planınızı geriye atıyor yani YouTube. Burada bir bilginiz olsun arkadaşlar. Ben söylüyorum. İşte bu etiketi de çaktıktan sonra geri gidiyoruz. İleri gidiyoruz. Yayınlaya bastığımızda videoyu yayınlıyor. Ondan sonraki kısımda, e, şeyleriniz var arkadaşlar. Kartlar. Onu şöyle yapabilirsiniz. Ben buradan göstereyim size. Şimdi ben videolarıma geldim. Buradan başlık ve açıklamayı düzenle dedim. Tamam.
Buradan başlık ve işte diyelim ki arkadaşlar YouTube'da videonuzu attınız. Ee, kapağı değiştirmek istiyorsunuz ya da başlığı değiştirmek istiyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Başlık açıklamayı göster diyorsunuz. Buradan başlığı değiştiriyorsunuz. Bir şeyler yazıyorsunuz. Buraya giriyorsunuz. Açıklamayı değiştiriyorsunuz. Ya da ekleme yapıyorsunuz. Çıkartma yapıyorsunuz. Gibi gibi. Mesela ben çocuklara özele evet demişim burada. Hayır demem lazımdı. Burada çocuklara özel değil. Özel olmadığı için herkes izleyebiliyor. Şimdi buraya kart ekleyebiliyor. Kartımı ekleyeyim. Ne ekleyeyim? Önceki videolardan bir şey ekleyeyim. Mesela şu. Kaçıncı video videonun şöyle söyleyeyim. İşte birinci dakikasında bu kart gelsin. Özel bir mesaj yazabilirsiniz kartla alakalı. Yani isteğe bağlı, yazmasanız da olur. Ben pek yazmıyorum. Artı daha neler yapıyorsunuz? Bakalım. Başka bir kart daha ekleyebiliyorsunuz. İşte oynat kanal kartı koyabilirsiniz. Son yirmi dakikaya kanal, işte ne diyeyim. Enes üç, yani şu kızın diyelim kartını koyuyoruz. Ama birinci dakikaya koyamayız o kartı. Kartı alacağız. Özel mesaj bulunacak. İşte şöyle yapalım da. Gibi gibi yani. Bu tür şeyler yapılıyor. Sileyim değişiklikleri. Geriye alayım. Yani basit arkadaşlar. Video atma. YouTube'a video atma kısmı çok basit. Ee, evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bundan sonraki videoları eğer e, editle alakalı videolar istiyorsanız, video nasıl editlenir, hangi programlar kullanılır gibi gibi başlıklar altında bir şeyler istiyorsanız videoya beğenip yorum atmayı unutmayın. Belirtin arkadaşlar. Eğer fazla yoğunluk gelirse ona da e, onunla alakalı da videolar çekeceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.